Anemi insanların hemoglobin seviyesinin normal seviyenin altına inmesidir. Anemi yaşa göre, cinsiyete göre çok farklı nedenlerden kaynaklanabilmektedir. Bizim özellikle çok gördüğümüz anemi kadınlarda demir eksikliği anemisidir. Doğurganlık çağındaki kadınlarda hemen hemen %70-80 bayanda görülen bir eksikliktir. Öncelikle hastalık değildir. Anemi genelde hastalarda halsizlik, yorgunluk, çarpıntı, saç dökülmesi, unutkanlık gibi belirtilerle kendini belli etmektedir. Teşhisi çok kolaydır. En başta bir tam kan sayımı ile ne tür bir anemisi olabileceğine karar vermekteyiz. Daha sonra ileri tetkik olarak demiri mi düşmüş, B12'si mi düşmüş, folik asiti mi düşmüş, bunları ölçmekteyiz ve ona göre de tedavisini düzenlemekteyiz. Anemi yaşa göre farklılıklar gösterebilmektedir nedenleri bakımından. Özellikle orta ileri yaş hastalarda ve erkek hastalarda anemi ortaya çıktığı zaman mutlaka hastada kanserle ilgili, mide bağırsak kanserleriyle ilgili tetkiklerinin yapılması gerekir. Bu da endoskopidir, gastroskopidir, kolonoskopidir. Bunlarla kan kaybının nedeni öncelikle araştırılmalıdır. Kadınlarda ise doğurganlık çağında genelde adet kanamasından kaynaklanan anemileri görmekteyiz. Fakat yine altında başka bir şey var mı diye mutlaka tetkik edilmesi gerekir. Aneminin tedavisi yine hastadan hastaya değişiklik gösterir. Sadece demir ilacını ağızdan verdiğimiz hastalar vardır. Parenteral yani damar içi verdiğimiz demir ilaçları vardır. Kas içine uyguladığımız demir ilaçları vardır. Ve bazen de mecbur kalırsak kan transfüzyonu yaptığımız hastalar vardır. Anemi nedenine bağlı olarak kronik bir hastalık da kabul edilebilir. Sadece eksiklik de kabul edilebilir. Eğer ki sadece demir eksikliği mens kanamalarına bağlı ise ve mens kanamasının altında bir hastalık yoksa bu eksikliktir. Ama eksikliğin altında kan kaybına neden olabilecek herhangi bir patoloji varsa bu kronik bir hastalık şeklinde de düşünülebilir. Örneğin kemik iliği hastalıkları, dalak hastalıkları, karaciğer hastalıkları, böbrek hastalıkları, bunlar kronik anemilere neden olabilmektedir.